Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da gerçekleşen Interpol Genel Kurulu'na videolu mesajla seslendi. Erdoğan, FETÖ'cü firariler ve bölücü örgüt elebaşının iadesi konusunda dayanışma bekliyoruz dedi.
Adi suçlar konusundaki işbirliğinin terörle mücadelede de sergilenmesini bekliyoruz. Bilhassa FETÖ'cü firariler ile bölücü örgüt elebaşılarının ülkemize iadesi hususunda güçlü dayanışma bekliyoruz. Unutmayalım ki cezasız kalan her suç faili daha da azgınlaştıracaktır. Demokrasiye kasteden kadın, çocuk, yaşlı, sivil, kamu görevlisi demeden masumları katleden teröristlerin elini kolunu sallayarak dolaşmalarına izin verilmemelidir. Batılı ülkelerin ve uluslararası kuruluşların doğrudan Interpol'e müdahale eder nitelikte çalışmalarını tasvip etmiyoruz. DAEŞ'e karşı göğüs göğüse mücadele eden ve bu örgütü hezimete uğratan tek ülkeyiz.